Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber güzel kız nasıl çizilir onu göstereceğim. İlk önce kalemimizi alıyoruz arkadaşlar. Ve buraya ilk önce yuvarlak bir daire çizmemiz gerekiyor. Ovale de benzetmemiz gerekiyor. Buradan arkadaşlar böyle bir çizik atmanız gerekiyor. Ve onun devamını bu yuvarlaktan böyle devamını yaptırıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra buraya tam şu taraf ve göz çiziyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra gözü çiziyoruz. Kirpiklerini de çiziyoruz arkadaşlar. Ve kaşını da yapıyoruz elbette ki. Ve burnunu yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Burnunu da böyle yapıyoruz. Ve buradan da dudağını yapıyoruz arkadaşlar. Dudağını da böyle yapacağız. Ve evet arkadaşlar, buradan da saçını devam ettirelim. Böyle olacak arkadaşlar. Buradan da saçını boyayalım arkadaşlar. Hemen boyuyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.